Evet, günaydın. Bugün böyle evimizden son günümüzü çekiyorum. Çünkü gidiyoruz artık. Şu an şöyle bir iki günlük uzun bir yolumuz var. Akşam 10'da Lviv'e trenimiz var. Sonra Lviv deyince saat sabaha karşı 7'de Lviv'de olacağız. Sabaha karşı Lviv'de olduktan sonra artık yavaştan Türkiye'ye döneceğiz. Şimdi trene falan gideceğiz. Çekebildiğim kadar video çekmeye çalışırım. Ne kadar çekebilirsem böyle iki güne bölerek video çekerim büyük ihtimal dönüş olarak. Yolda görüşmek üzere. Manzaramız da şu şekil. Böyle Kiev manzaralı. Dönüşümüzü yavaştan sağlıyoruz. Trende, yollarda görüşmek üzere. Yemek falan yeriz. Kendinize iyi bakın. Haberdar edeceğim. Evet, şu an McDonald's'a geldik. Yemek yiyoruz. Bir hostele gittik. Yani dedik valizlerimizi koyalım daha çünkü ona kadar vaktimiz var. Gittik 2,5 kilometre uzakta hostel. Hostel dedi ki söyle şunu. Dedi hostel kapalı koronadan dolayı. Dedik kabul ettiniz rezervasyonu falan filan. İşte dedi yani kapalı, biz bir şekilde ona konuştuk ettik. Valizleri onu bıraktık. Sonra o geri yürüdük o kadar 2,5 kilometreyi. Karlı hava bir de kötü. Şimdi geldik McDonald's yiyoruz. Şöyle bir menü aldım. Şöyle bir menü 50 lira tuttu. Biraz pahalı. Şimdi Derya geldi. Ne oldu? Aldı mı Derya şey?
Mas dedi bana. Dedim okey gülüm, geliyorum hemen.
O yüzden şimdi geldik yemek yiyeceğiz. Sonra kahveciye gideceğiz, oturacağız. Burada zamanı öldüreceğiz. Burada zamanı öldürdükten sonra trene doğru gideceğiz.
Ukrayna'ya gelecek olanlara bir tavsiyem var. Gelmeyin.
Çok soğuk.
<laughs> Gerçekten çok soğuk.
Çok soğuk. Gelmeyin. Harbiden gelmeyin yani, yanarsınız.
Zaten şey oluyor. Bir yerden sonra böyle yolda yürüyorsunuz ya. Soğuk kesinlikle hissetmiyorsunuz ve uyuştunuz yani artık. Sadece gitmek için gitmeye başlıyorsunuz.
<laughs> Dediği doğru. Harbiden gitmek için çok soğuk oluyor yani. Şimdi onlar da gidiyor. Alacaklar menülerini, kendi menülerini. Gelirler şimdi onlar da.
Öyle buralarda takılıyorum. Supi.
Korkuyorum, bu şaka oluyor.
Şu kapağını bir açın bakalım nasıl bir koku gelecek. Ben kapağı bir açtım. İnşallah domuz değildir.
Domuz gibi mi duruyor?
Kokuyor sadece ama inşallah değildir.
Chicken Royale ama bu. Chicken Royale.
Chicken Royale, Chicken Royale.
<laughs> Kendimi kandıracağım.
Öyle olsa keşke. Aç bakalım Supi bir kapağı. Oğlum orada ne yazıyor lan? Pork yazmıyor değil mi burada? <laughs>
Telefonu mu?
Hadi bakalım inşallah.
Pork gibi bir şey yazıyor şurada. Çok şüpheliyiz şöyle bakın.
Evet.
Yani nasıl bir çay söylersin, nasibin varsa içersin.
<laughs> Bakalım göreceğiz. Şu an çıktık.
Bakalım neymiş.
Gidiyoruz. McDonald's'tan Aroma Kahve'nin şeyi var orada. Böyle gelin böyle Supi nereye? Böyle Aroma Kahve'nin bir büyük mekanı var. Oraya gidiyoruz. Orada biraz daha oturup zaman geçirelim. Yavaştan gidiyoruz. Aşırı derecede dost. Oğlum benim bu telefonun kamerası şeyden daha iyi çekiyor gibi ha. Öteki küçük kameradan. Donduk mu?
Yo.
Sıcak mı?
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Götümüz donuyor. Eksi 15. Ha 11. Kaç gündür 11 ha.
12 olmuştur yani zaten -30.
Öyle gidiyoruz. Yok bak karşıda yazıyor. Şimdi gidiyoruz Aroma Kahve'ye. Orada oturup bir şeyler yiyeceğiz. Zaman geçirmeye çalışıyoruz. İnşallah sağ salim Türkiye'ye döneceğiz.
İnşallah inşallah.
Yarın döneceğiz. Yarın bu saatlerde uçağa bineceğiz. Gece Lviv'de trene bineceğiz. Yani buradan bineceğiz. Lviv'e gideceğiz. Oradan let's go.
Sürekli bakıyorum ya.
Şöyle pasta siparişi verdik.
İstemsiz yapıyorum ya.
Şöyle birazcık yedik ama unuttuk o ara çekmeyi.
Duydun mu? Kendim sinir oldum.
Şu ikisi 100 grivna. Kahveyle beraber. Böyle.
Bizi çekmemek için.
Evet şu an Aroma Kahve'deyiz. Tuvaleti böyle bir yer. Küçük ama enteresan bir şekilde güzel yapmışlar tasarımı. Hoşuma gitti yani. Temiz. Şimdi gidiyoruz ve yavaştan gezeceğiz. Şimdi Deryalar da kapıya vuruyor. Çıkıyorum. Şu an hediyelik eşyacıya geldik. 1000 liraya yakın para ödedik net. Ödemeye de devam ediyoruz. Bütün hediye aldık. Böyle geziyoruz. Şöyle hediyeler aldık. Yusuf şundan aldı bir tane. Bir tane bundan aldı. Derya matruşka aldı. Ben şunlardan aldım. Yusuf ahiretten iki tane daha büyük şey aldı. Matruşka aldı. Neredeyse 1000 lira para ödedik yani.
Nasıl?
Evet.
Bakalım. Çok güzel. Tak bakalım. Ama takma. Virüs var.
He.
Bakayım şey yap. 350 grivna. Çok
<laughs>
Bu 250.
hoş. Bu 250.
Ama bu sentetik.
Bu sentetik. Bu güzel ama Ukrayna şeyi var. Bu gayet güzel.
Ben şu Ukrayna şapkalarından alsam mı sizce?
Şöyle.
O da 300 ona bakarsan.
O güzel ama.
Şu 250 bunlar.
Şöyle.
Dayı Türkçe de öğrenmiş çatır çatır.
Something I can, something I cannot. Biliyorum.
Okay.
İmkan var, imkan yok.
Yes, no problem.
<laughs> Yeah.
Alacak mısın sen? Sen alırsan ben de bunu alacağım.
Hayır o zaman almıyorum.
Şöyle şapka bakıyorlar.
For example, bu 300.
Bunu da alırsak 1,5 milyar para ödeyeceğiz dayı neredeyse.
Ama bu çok
Bunu da alırsak neredeyse 1500 lira para ödeyeceğiz, buraya çıkacağız. Bayağı bir alışveriş yaptık yani. Bakalım.
bu 300.
Buradan da trene geçeceğiz birazdan. Bir aksilik olmazsa çok güzel şeyler.
Bu natural. Ama
Evet, şu an tren istasyonuna geldik. Bulduk ve şu an gidiyoruz. Şöyle çıkacağız. Evet, şu an tren istasyonunda şöyle bir yerde saati bekliyoruz. Ölmüş ve bitmiş durumdalar. Valizlerimiz, bagajlarımız çok ve aşırı soğuk. Bu halde bile donuyoruz. Bakalım. Ne? Şapkam kaymış, her şeyim kaymış.
Hadi onu da istiyorsan
Ekmek arası yaptım. Ekmek arası yiyorum beklerken. Sıpi kardeşimler, bunlar ne aldınız siz? Sandviç aldılar.
Sandviç aldık. Bir tane şunu
Çok iyi. Bundan sandviç domuzlu olma ihtimali var biliyor musun? O yüzden ben şey yapamadım. Ekmek aldım.
domuz demedik demeyiz.
Ekmek aldım, kaşar aldım. Bol kaşarlı yiyorum.
Ben de koy.
Ne?
Ya vereyim mi ona?
Böyle. Bana da mı bırak dedi. He böyle. Böyle. Fakir işi. Peynir koyabildin mi lan? Kıza peynir koydun mu? Var mı? He varmış, tamam. Ver. Yiyoruz. Trende görüşürüz. Böyle bir trendeyiz. Tren milattan önce kalma yani.
O yataklar mı oysa?
Evet, yataklar bizimkisi bu arada. 10. vagon.
Onlar da yazıyor.
Aga bak yazıyor, gel. Bizimkisi bu. Zaten tam önümüzde duruyor. Bu sıkıntı yok. Oo, kebapsal tam istediğimiz gibi. Böyle. Hindistan evet Derya. Evet. Şöyle bu vagonla gideceğiz. Böyle Derya donuyor.
Trenin milattan önceliği.
Ve tren harbiden savaşta kullanmışlar ürünleri. Ve birazcık dandik. En ucuzu buydu yani. Ne oldu? Kıyak bulduk. Gidiyoruz şimdi. Yusuf kardeşim ölü durumda. Sen ne diyorsun yaprağım? Aman ha koyayım. Gel buradanmış giriş arkadaşlar. Fake atmıyorsan, atıyorsan yedim seni oğlum. Oo leş gibi nasıl biliyor musun? Bildiğin soba yanar ya. Sobanın şeyi. Köz kokuyor, köz köz. Öyle kötü.
Nasıl bildiğin köz kokuyor değil mi? Böyle kömür şeyi gibi. Bıyıklarım dondu lan gene.
Ay elim dondu benim de.
Aga eksi 15 derece. Bıyıklarım bak nasıl dondu bir anda. Aha.
Çok soğuk.
Çok kötü, çok kötü. Evet, şu an trene yerleştik. Bir de hepimiz üstte yatıyoruz. Hepsi pert oldu. Böyle. Şöyle bir alan. Komple. Şu taraf böyle görüyorsunuz. Biraz sıkıntılı bir yolculuk. 10 saat sürüyor. Sabah görüşmek üzere. Şarj da bitiyor. Ölmezsek eğer gideriz. Yusuf, tren hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka ölmüş çoğu bak bak bak. Ayak nasıl kokuyor.
Bunu sikeyim, böyle bir koku yok. Böyle bir pislik yok.
Şantiyedeyiz.
Böyle bir koku yok. Böyle bir pislik yok. Biz burada virüs olmazsa, kapmazsak bir daha da var ya, ömrü hayatımızda kapmayız. Öyle fena burası ya. Eminiz yani. Evet Derya, şu an ne düşünüyorsun?
Şimdi evet, bu video YouTube'da yayınlanacak, onun farkındayım ama çok mülteci be abi.
<laughs>
Baksana gerçekten çok kötü.
Mülteci kampı gibi şöyle gösterelim arkadaşlar.
Hani önceki trenimiz çok süperdi. Gerçekten iyiydi ama bu
Şu şekil. Böyle bildiğiniz mülteci kampı. Fiyat ucuz mu? Ucuz. Sıkıntı yok. Fiyattan yana.
maskeni tak bari. Hani maske demesinler.
Ne maskesi be ya. <laughs> Böyle bayağı sıkıntılı bir şeydeyiz ama yavaş yavaş gidiyoruz. İnşallah <laughs> bir sıkıntı olmazsa. Burası bayağı bir kötü yani. Derya'da storylere bakıyor. Ben story attık.
Ama benim de şey
Şu şekil.
Laz uşağı gibi çıkmışım lan videoda.
Bayağı çok insan var ve korona diye bir hastalık var. Acaba haberleri var mı? Ben onu merak ediyorum. Kimsede maske yok. Şöyle gidiyoruz yavaş. Evet Supacığım, tren hakkında ne diyorsun? Birazcık kapkaranlık çıkıyoruz ama bayağı karanlık.
Tren çok güzel.
Evet.
Böyle şey gibi, Doğu Ekspres gibi.
<laughs>
Ukraynalılarla karışmak istiyorlarsa bu treni binmeleri lazım kesinlikle.
Çok karanlığız. Ama gidiyoruz.
O yaşlı teyzeyi de görsünler. Ana avrat herkese söylüyor.
<laughs> Buruşuk. Kadını buruşuk.
Bunun hakkında. Bakın mülteci kampı.
Birisi pijamalarını giymiş şaka gibi. Hangi ara giyindin ya sen?
Oğlum millet terlik mellik şey yapıyor.
Nasıl giyiniyor lan bu kadar hızlı? <laughs> Video mu açık?
Giyiniyorlar. Şöyle. Süper, ne diyorsun?
İnsanlar beklemiyor.
Evet, YouTube'a el sallayın hadi yürü.
He? Oğlum bizim burası zaten. Nereye gidiyorsun?
Burası mı?
<laughs>
Ben ilerleyeceğiz sanıyorum hala.
Yukarı çıkmamız lazım şimdi.
Evet. Şu an trenden indik. Sabah 6:15'te. Şu an saat 9 falan. Burada kahvecide oturduk. Şarjımız bitikti. Şarjlarımızı doldurduk. Şu an tramvaya binip Lviv merkeze gideceğiz. Aha da takla atıyordum. <laughs> Oradan birkaç yemek yiyeceğiz. Ondan sonra havaalanına doğru yolculuk başlayacak. Gene kar, soğuk, kış, kıyamet. Gidiyoruz. Süpünün halleri şu şekiller geliyorlar. Tam baleci gibi geliyor. Şu şekil. Görüşürüz. Şu an şöyle bir tramvaydayız.
Fazla da şalter çıktı.
Şöyle aşırı eski.
Bir anda diyor mesela yerlerine girdik diyor.
Şöyle görüyorsunuz.
Zeytin birisi araba geliyor ya diyor.
Baksanıza.
Direkt ona koşturuyorlar.
Aşırı derecede eski. 7 grivna. Merkeze kadar gidiyoruz.
Onlar artık dayanamadığı için
Şu an burada maske takıyoruz mecburen. Şöyle eski püskül tramvay.
bak
Merkeze gitmek amacımız. Merkeze geçeceğiz işte şu an. Merkeze gidiyoruz. Şu an Kebap House'a geldik. Şöyle yemek yiyoruz. Göstereyim hemen bir saniye. Şöyle bir menü. Etler metler çok güzel. Dana. Kolası molası 115 grivna. Ucuz. Derya yiyemedi hatta. Yusuf'la biz gömdük öldürdük. Kebap House. Gelin burası güzel. Yani Lviv'de gelecekseniz burası gayet güzel ve hoş. Tavsiye ederim gelmenizi. Yavaştan havaalanına doğru gidiyoruz. Evet, şu an Kebap House'tan çıktık. Metro yok da burada. Tramvay ya da otobüse binip havaalanına geçeceğiz. Vaktimiz olduğu için dedik ona binelim. Uber muber uğraşmayalım. Çünkü çok valizimiz var. Arabalara sığmıyor. Gelen hiçbir arabaya sığmıyor yani malzemelerimiz. Şimdi gidelim. Bir havaalanı otobüsü bulmaya çalışalım. 29 numaralı hat gidiyor bu arada. Aklınıza bulunsun Lviv'den havaalanına. Gidecek olursanız oradan gidebilirsiniz. Evet, Yusuflar markete girdi bir şeyler almaya. Ben de şu makineden kendime kahve aldım. Şu şekil. 15 gramlık şöyle. Kocaman da ha. Kakaolu bir şey aldım. Şöyle 10 gramlığa kadar var. Güzel. Şimdi bunu içeceğim. O ara Yusuf'ları bekliyorum. Onlar gelene kadar. Böyle bayağı soğuk. Uber'e bindik. Gidiyoruz. Uber yolculuğumuz devam. Bir kardeşim. Bu tatil de bitti. Ne diyorsun?
Güzel geçti.
Ama soğuktu.
Sadece soğuk etkiledi ve valizler.
Bagajlar, valizler bizi mahvetti.
Ama sırtım çok kötü ağrıdı.
Neyse böyle geçti. Yavaştan artık yolumuzu alıyoruz. Evet, geldiğimiz yere geri döndük. Evet arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz
Buraya koymasaydın suyu.
Niye?
tatiliniz hakkında?
Güzeldi.
Güzeldi ama soğuktu. Sen ne düşünüyorsun Subucuğum? Gözüne sokma tabii.
Burnuma sokmasana götlerin.
<laughs> Söyle bakayım ne düşünüyorsun tatil hakkında?
Ne?
Tatil güzeldi.
Biraz soğuktu.
Ama
Havaalanındayız. Bilet işlerini hallettirdik. Şimdi yavaştan gidiyoruz. Ülkeden çıkıyoruz Lviv'den. Hem de fena. Şimdi gidiyoruz. Öyle geldik. Aa oğlum biz bir yanlışlık yaptık. Gelin. <laughs> Ben farkına varmadım. Telefonla o şey yapıyordum. Yürümüşüm. Burada kaçar. Evet onlar girdi. Duty Free'ye geldik. Duty Free'de fiyatlar aşırı derecede ucuz. Hemen göstereyim. 4 euro. Bunlar litrelik.
Evet. Kaça geliyor dönüş gün?
Şu şekil.
34-36 liraya geliyor 9'a çarparsan eğer.
Şöyle 3.20'ye düşmüş. 3.20 1 litre. 5 euro şunlar. Evet. Artık evimize gidiyoruz. Türkiye'ye yolculuk başladı. Şu an uçağa biniyoruz. Biraz rötarlı geldi ama olsun, gidiyoruz. Sonunda gidiyoruz. Güzeldi. Eğlendik bayağı. Bakalım. Bir daha ne zaman geliriz? Bir ay sonra falan bir daha büyük ihtimal gene geliriz. Bu sefer arkadaşlarla. Bakalım neler olacak göreceğiz. Uçağa bindik. Yusuf ve Derya arkadalar. Ben buradayım. Şu an beklemedeyim şöyle. Korona morona, herkes korona ama. Karışık ortalık. Türkiye'ye geldik. Şu hale bakın. Sanki Ukrayna'dan bayilik almış. Bu tatilin de sonuna geldik üzere arkadaşlar. Bir dahaki tatilimizde İstanbul'da felaket bir kar var. Ve beter olduk beter. Görüşürüz. Evet, döndük ve şu an çöplüğümüzdeyiz. Derya, döndüğümüz için mutlu musun?
Evet, mutluyum. Çünkü burası daha sıcak.
Belli. Belli belli suratından belli çok mutlusun. <laughs> Şu an bize gidiyoruz. Şu an Gemlik'teyiz.